Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun ve çevresinde görevlendirilmesiyle ilgili neredeyse tüm metinlerde İstanbul hükümeti tarafından ona verilen görevin Samsun ve çevresindeki karışıklıkları önlemek olduğu vurgulanır. Peki nedir bu karışıklıklar? Neden padişah ve İstanbul hükümeti bu denli panik yaşadı? İstanbul hükümeti Mustafa Kemal Paşa'yı üstelik istediği olağanüstü yetkileri de kabul ederek neden Samsun'a göndermek zorunda kaldı? Bundan pek detaylı söz edilmez. Konuya hızlı bir giriş yapacağız. Şunu en baştan belirtelim. İstanbul hükümetini harekete geçiren anahtar kelime şudur: Pontus. Mustafa Kemal'e verilen görev de bölge halkına zulmeden Pontusçu Rum çetelerini engellemek değil, tam tersine bu çetelere karşı direnmeye çalışan Türkleri dizginlemek, Mondros Ateşkes Anlaşması ile terhis edilen Osmanlı ordusunun silahlarının toplanıp İngilizlere teslimini temin etmekti. Abonelikler ve beğeniler bizim için çok değerli. Çünkü hangi videonun daha çok izleneceğine sizin paylaşım ve beğenileriniz yön veriyor.
İlgiyle izleyeceğiniz bir videoya başlıyoruz.
Karadeniz kıyılarında Pontus İstiklal Hareketi daha 1840 senesinden başlamaktadır. İlk Pontusçu toplantıyı Klematius adında bir rahip İnebolu'da ve halkın Manastır dediği bir tepede tertiplemiştir. Asıl aktif hareketler ise Birinci Dünya Harbi içinde ve Rum çeteciliği şeklinde başladı. Birinci Dünya Harbi, Türkiye'nin yenilgisiyle bitince Pontus Teşkilatı Batum, Sohum kıyılarında da hazırlıklar yapmak suretiyle faaliyetini artırmıştı. Haralambos isminde bir Rum, Sohum'da birkaç bin Rum'u silahlandırarak Anadolu topraklarına sokma çabasına girişti. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın ardından müttefik birlikleri mütareke sınırlarını aşarak ilk aşamada Güneydoğu Anadolu'ya, Trakya'ya, Kars'a girecek ve İstanbul'u işgal edeceklerdi. Doğuda İngilizler, güneyde de Fransızlar Ermeni birliklerinden yararlanırlar. Karadeniz kıyısı boyunca özendirilen Pontusçu Rum çeteleri de faaliyetlerini yoğunlaştırır. Yunan ordusu İzmir'e çıkarılır ve yayılmalarına yeşil ışık yakılır. İç isyanlar körüklenir. Amaç Türkiye'yi parçalayıp ezerek bir daha emperyalistlere kafa tutamayacak hale getirmektir. Mondros Mütarekesi'nin imzalandığı günlerde Karadeniz'deki Pontus Rumları Trabzon, Samsun sahillerinden başlayarak iç kısımlara doğru devam eden mıntıkalarda bir Pontus hükümeti kurmayı amaçlamışlardır. Bu maksatla Samsun, Bafra, Çarşamba, Terme, Kavak, Amasya, Merzifon, Ladik, Köprü, Gümüşhacıköy, Erbaa, Niksar ve Tokat çevresinde Müslüman halka zulmetmişlerdir. Mütareke döneminde Samsun'da İngiliz temsilcisi olan Yüzbaşı Solter'in bölge Rumlarına silah dağıttığı tespit edilmişti. İzmir'in işgalinden önce de 4 Mart 1919'da İstanbul'da yayımlanmaya başlanan Pontus gazetesi daha ilk sayısında ve baş makalesinde Trabzon vilayetinde Rum Cumhuriyeti'nin kurulması gayesine hizmet için çıktığını ilan ediyordu. 7 Nisan'a rastlayan Pontus Günü Samsun'da nümayişlerle kutlandı. Patrikhane ve kilise Pontus hareketinin açık teşkilatçılığını ellerinde tutuyorlardı. Pontusçular bir yandan oradaki Türk nüfusa saldırıyor, bir yandan da mağdur rolünü oynuyordu. Çünkü mağdur rolü büyük devletlere Karadeniz illerini işgal için gereken şartları hazırlayacaktı. Sözde mağdur Pontus çetelerini korumak için harekete geçen İngilizlerin dayatmasıyla Osmanlı hükümet tarafından Mustafa Kemal Paşa'ya verilen görev, Pontusçulara karşı canlanan Türk direnişini engellemek, Mondros Ateşkes Antlaşması ile terhis edilen ordunun silahlarının toplanıp İngilizlere teslimini temin etmekti. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktığı günü Nutuk'ta anlatırken Hristiyan azınlıkların gizli veya açıktan açığa kendi özel emel ve maksatlarını gerçekleştirmeye, devleti bir an önce çökertmeye çalışmakta olduklarını vurguluyor. Mustafa Kemal o günlerin dehşetini şöyle anlatıyor. Sonradan elde edilen güvenilir bilgi ve belgelerle iyice anlaşılmıştır ki İstanbul Rum Patrikhanesi'nde kurulan Mavri Mira heyeti illerde çeteler kurmak ve idare etmek, gösteri toplantıları ve propagandalar yapmakla meşgul. Yunan Kızılhaç'ı ve Resmi Göçmenler Komisyonu Mavri Mira heyetinin çalışmalarını kolaylaştırmakla görevli. Mavri Mira heyeti tarafından yönetilen Rum okullarının izci teşkilatları 20 yaşından yukarı gençleri de içine almak üzere her yerde kuruluşunu tamamlıyor. Ermeni Patriği Zazen Efendi de Mavri Mira heyetiyle birlikte çalışıyor. Ermeni hazırlığı da tıpkı Rum hazırlığı gibi ilerliyor. Trabzon, Samsun ve bütün Karadeniz sahillerinde örgütlenmiş olan ve İstanbul'daki merkeze bağlı bulunan Pontus Cemiyeti hiçbir engelle karşılaşmadan kolaylıkla ve başarıyla çalışıyor. Samsun'da İngilizlerin 200 kişilik işgal kuvveti vardı. Bunların varlığı yerli Rumları şımartıyordu. Pontus eşkıyası sokaklarda kol geziyordu. Mustafa Kemal ve beraberindeki heyetin 19-25 Mayıs 1919 tarihleri arasında Samsun'da geçen günleri rahat, emniyetli günler değildir. Samsun'un da ya daha güçlü işgal birlikleri yahut da belki İzmir gibi Yunanlar tarafından işgal edilebileceği söylentileri dolaşıyordu. Samsun çevresinde kasaba ve köylerin bütün gayreti Pontusçu Rumların saldırılarına karşı kendilerini korumaktan ibaretti. Kaldı ki Merzifon'da da İngiliz askerleri vardı. Mustafa Kemal Paşa'dan beklenen hizmet Pontusçu Rum çetelerinden korunmaya çalışan Türk halkının ellerindeki silahları toplamaktı. Mustafa Kemal Paşa İstanbul hükümetince kendisine verilen görevi değil, kendi aklındaki görevi uygulamaya geçti. Mustafa Kemal Paşa İşgallere karşı direnişi örgütleyip Erzurum, Sivas kongreleriyle meşgulken Yunan hükümeti de Eyfel isimli torpidosuyla Aleksandros Zimragaki adında bir Yunan albayını Pontus gizli jandarmasını teşkilatlandırmak üzere ve kalabalık bir subay kadrosuyla Karadeniz kıyılarına göndermişti. Batum'da 19 Temmuz 1919'da bir Pontus Kongresi toplandı. 18 Ekim 1919'da Batum merkezli Pontus Cumhuriyeti ilan edildi. Karadeniz kıyılarında Samsun, Çarşamba, Bafra ile dahilde Erbaa, Zile taraflarındaki Rum köyleri bölgelerinde Rumlar geniş çete faaliyetlerine geçtiler. İşin başında 6-7 bin silahlı kadar tahmin edilen Pontusçuların son devrede 25 bin kadar silahlı kuvvete sahip bulundukları anlaşılmaktadır. İngiliz Yüksek Komiseri Amiral Calthorpe'la Fransız Yüksek Komiseri Amiral Ame, Kasım 1919'da Samsun'da Türklerin Hristiyanları toptan öldürmek için silahlandırıldıkları görüşündeydiler. Oysa gerçek tam tersinedir. Silahlananlar bu kesimdeki Rumlardı. Çünkü Sinop batısından Trabzon'a kadar bir Rum Pontus devleti kurmayı düşlüyorlardı. Zaten gizli İngiliz belgelerinden de daha sonra öğrenildiğine göre Rusya'dan gönderilen binlerce Rum da Samsun çevresinde cirit atmakta. Onları koruyamayacağını düşünerek paniğe kapılan İngiliz subayı ise bu Rumların yeniden Rusya'ya gönderilmesi için İstanbul'daki işgal komutanlığına adeta yalvarmaktaydı. Paris Barış Konferansı sırasında yoğun bir propaganda başlatan Rum azınlık, Samsun ve yöresinde Müslümanların Hristiyanları katlettikleri tarihi yalanlarını ileri sürdüler. Bu yerlerde çeteler oluşturan Rumlar, Mondros Mütarekesi'nden sonra bölgedeki Türkleri katletmeyi sürdürdüler. Türkler de kendilerini korumak için örgütlenmeye başladılar. Türklerin bölgede kurdukları grupların en önemlisi Topal Osman Ağa çetesidir. Tüm bunlar olurken Karadeniz Rum vahşetine direnmeye çalışırken Padişah Vahdettin de Anadolu'ya Rum çetelerine karşı Türk halkını koruyanların üzerine Anzavur başta olmak üzere katil sürüleri gönderiyordu. Hilafet ordusunun beyannamelerini isyan bölgelerinde İngiliz konsolosları, Ermeni doktorları, Rum komitacıları dağıtıyorlardı. Sakarya Muharebesi'nden sonra ve Büyük Taarruz'dan önce kesin şekilde sonuçlanan sorunlardan biri Karadeniz bölgesindeki Pontus hareketinin tamamen tasfiyesi oldu. 1920-23 döneminde 10.886 çeteci etkisiz hale getirildi. Çatışmalar esnasında 11.188 isyancı öldü. 1921 yılı içinde 439 Türk köyü çeteciler tarafından yakılmıştı. Buralarda 1817 Türk köylüsü Rum çeteciler tarafından öldürüldü. 1923'te imzalanan Türk-Rum Ahali Mübadelesi Sözleşmesi gereğince geride kalan Rumlar Yunanistan'a gittiğinden Pontus ayaklanması tümüyle sönmüş oldu.
Milli mücadelenin çeşitli evrelerini ele aldığımız video serimiz devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, içerikleri beğenip paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz.